Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte zıpır açacağız. Yeni aldım ben de. Daha önceden kullandım ve çok güzel e, bir maket. E, size hangi balıklar için olduğunu, kaç santim battığını, nerelerde kullanıldığını söyleyeceğim. İlk olarak lagos, e, levrek e, ve sarkoz gibi balıkları kolay bir şekilde yakalamak istiyorsanız en kaliteli ve en uygun maket budur. Ee, ikinci olarak max otuz santim batıyor. Takılma imkanı ya imkansız gibi bir şey. Ee, üçüncü olarak da böyle sığ sahillerde kullanmalısınız ve kayaların üstünden falan, işte kaya balıkları da olsun, hanus balığı olsun, hepsini kolaylıkla tutuyor. Özellikle Lagos'un çok sevdiği bir sahte balık. Ben de sizinle birlikte açacağım şimdi. Balığı da yakından görün istedim maketi. Şöyle küçük bir model. dört beş santim falan anca. Bilyeli arkadaşlar, ses çıkartıyor. İğneleri uygun boyutta. Göz yapısı, yazısı falan her şeyi mükemmel bir işçilikle yapılmış. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel yani. O kadar çok beğendim ki. Bir de yani görüntü de iyi, iş de yapıyor bayağı iyi. Balığı çok iyi kendine çekiyor. Bakın arkadaşlar, bunlar da sabah suyunda falan attığınızda bildiğim kadarıyla buralar parlıyor. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Bunda da bilyeler var. Desenleri sadece farklı. Arkadaşlar çok güzel yani. Benim size önereceğim e, bal rengi zaten garanti olarak bütün balıkları tutuyor. İkinci olarak da bu. Üçüncü olarak da şimdi ekrana şimdi koydum. Ee, onu bulamadığım için alamadım. İnşallah onu da bir sonrakini alırım. Bu renkler çok iyi. Bir de şimdi sonra da yakaladığım birkaç tane e, balığı koyacağım. E, bundan sonra zıpırla ilgili daha fazla av videosu gelecek. Bunlar da biraz e, sahtelerimi de koyayım dedim. Güzellik olsun dedim videoda. Burada da sahtelerim var. Birçoğunluğu burada. Evet arkadaşlar, videoyu da şimdi koyacağım. Eee Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.